Şimdi her şeyden önce teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki kadın istihdamına yönelik bir e, çalışma bizi son derece memnun ve mutlu eder ki biz de belediye olarak şu anda elli elli beş hanımefendinin beş yıldan beri ihracata yönelik çalışma yapmaları bizi son derece mutlu ediyor. Bizim çok arzu ettiğimiz husus. Kaldı ki burada bütün e, Göksun halkıyla birlikte aynı amaca yönelik e, hizmeti dışarıdan gelen insanlar da alacak. Sanırım Göksun'umuzda bir ilk güzellik merkezi. Aslında biraz önce uzmanlarımızın yapmış olduğu e, açıklama ve tanıtımlardan bir baktığımızda e, güzellik merkezi yetmez bu işi tarif etmek için. Daha geniş, e, anlamlı ve insanların e, mevcut durumlarını daha da iyi sağlıklı yaşar hale getirme yönünde bir e, gayretin, çabanın ve e, uzmanlaşmış insanlar tarafından kontrol altında bu işlerin yapılıyor olması çok çok daha önemli.
Ee, Seher Başaran olarak zaten Kahramanmaraş'tan Göksun'dan çok fazla danışanımız geliyordu, bizi tercih ediyordu. Nagihan Hanım da çok istedi Göksun'u kendi bir Göksunlu olarak. Ben geçeyim yapayım dedi. Çok da güzel yaptı. Zaten kendisi uzun e, bir yıldır zaten bizimle birlikteydi. Uzmanlığını da almıştı. Göksun için inanılmaz güzel oldu ve sadece güzellik merkezi olarak düşünülmesin burası. E, sağlıklı yaşam merkezi gibi de düşünün. E, Nagihan Hanım'ı takip alanlar görecekler zaten yaptığımız işlemleri. Çok kapsamlı bir merkez oldu. Nagihan'a teşekkür ediyorum.
Öncelikle herkese teşekkür ederim. Benim bu mutlu günümde yalnız bırakmadıkları için. Tabii benim için gurur verici bir şey. Özellikle Seher Başaran adını bu Göksun'a getirmek benim için çok gurur verici bir şeydi. Ee, umarım birlikte güzel yerlere ilerleriz. Daha da genişletiriz. Kapsam olarak, e, merkez olarak daha da ileriye taşırız inşallah hep birlikte. E, medikal cilt bakımımız olacak, e, bölgesel zayıflamamız olacak, lazer epilasyonumuz olacak. Daha çok leke bakımına yönelik leke tedavilerimiz olacak. Tedavi amaçlı aslında, güzellikten ziyade de te- tedavi amaçlı olacak. Ayak sağlığı merkezimiz olacak, kalıcı makyajlarımız olacak. Birçok yönde, birçok sektörde hizmet veriyor olacak. Ee, yerimiz tam olarak Halk Bankası'nın karşısında, Serhat Eczanesi üstü, birinci kat.
Yani Seher Başaran ailesi e, maşallah her gün e, dağılıyor, açılıyor, her gün genişliyor maşallah. E, bugün de Göksun ilçemizde e, böyle bir şubemizin açılması gerçek bizleri de çok mutlu etti. E, Nagihan kardeşim de bunu e, her türlü hak eden bir insan zaten. Hem de kendi de e, uzman bir arkadaşımız. E, Göksun'umuza hayırlı olsun. E, inşallah çıkıp çıkıp gelsinler diyelim.
Öncelikle hayırlı olsun diliyorum Nagihan Hanım'a. Ee, benim yakın ve samimi bir arkadaşım. Ee, Göksun'a e, böyle bir e, işletmenin gelmesi hem Göksun adına hem e, arkadaşım adına çok gurur verici. Ee, bir Göksun olaraktan ben de e, hayırlı olsun diliyorum.
E, herkesi merkezimize bekliyorum.
Valla Göksu'nun böyle bir e, projeye ihtiyacı vardı. Biliyorsunuz küçük bir şehir ama e, zaten e, bilindiği kadarıyla biz e, genellikle Maraş'a gidiyorduk. Bu çok çok iyi oldu bizler için.
Beraber çalıştık. Dekorasyonunu ben yaptım. Zorlu bir süreçti. Hani yetiştirmek için biraz hızlı çalıştık. Ama Göksu'nun ihtiyacı vardı böyle bir şeye. Yani her tarafta güzellik merkezi var ama sağlık amaçlı yapan yoktu Göksu'nda. Dolayısıyla profesyonel bir ekiple iyi işler yapacaklarını düşünüyorum.
Ee, Nagihan Hanım e, benim çok uzun zamandır tanıdığım bir arkadaşım ve e, tanıdığım ilk günden beri azmiyle, hırsıyla, e, başarıya olan açlığıyla gerçekten e, dikkat çeken bir arkadaşımız. Ben başarılı olacağından eminim. E, tırnaklarıyla kazıyarak bugünlere geldi kendisi. E, Göksun halkına hayırlı olsun diyorum.